Saygıdeğer basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gecikme için de sizlerden özür diliyorum. Bugün komisyonun son aldığı kararla ilgili bazı değerlendirmelerde bulunacağım ve varsa sorularınızı yanıtlayacağım. Hep söylüyoruz, bir kere daha altını çizmek istiyorum. B O P tıkır tıkır işliyor. Irak'ta birinci aşama tamamlandı, üçe bölündü. otuz altıncı paralelin kuzeyinde de facto otonom bir Kürt yapısı kuruldu. O yapı kurulurken hakim güçler, küresel güç odakları ve Büyük Ortadoğu Projesi'nin mimarları Türkiye'ye hangi politikalarla ve dayatmalarla geldiyseler bugün de aynı dayatma ve adımlarla geliyorlar. Şimdi ikinci aşama. Suriye'de aynen Irak'ta olduk, olduğu gibi bir takım adımlar atılıyor. Ve Suriye'nin güneyi İsrail tarafından işgal edildi, batısı İsrail tarafından işgal edildi. Hermon Dağı, Golan Tepeleri İsrail tarafından işgal edildi. yirmiye yakın üs kuruldu Suriye'de İsrail tarafından ve Fırat'ın doğusunda tam on üç on dört yıldır besledikleri, eğittikleri, donattıkları P Y D, Y P G terör unsurlarıyla bir terör ordusu kuruldu ve aynen Irak'ın kuzeyi gibi burada da Suriye'nin kuzey ve doğusunda bir yapı kurularak otonom de facto bir Kürt bölgesi kurulmak isteniyor. Peki bunun için ne yapmak lazım? Bunun için zaten bütün adımlar atıldı ama önce iktidarı ikna etmek, çünkü itiraz etmeyecek bir yapı kurulmak isteniyor. Önce iktidarı ikna etmek, sonra da kamuoyunu ikna etmek gerekiyordu. İşte bunun için kamuoyunu ikna edebilmek adına bizim ikna komisyonu dediğimiz bir komisyon kuruldu. Ve komisyon geçtiğimiz günlerde bir karar aldı. Bu kararla şu anda gittiler mi, gidiyorlar mı, gidecekler mi bilmiyoruz. Komisyonun verdiği bazı isimler, bazı vekiller İmralı'nın yolunu tuttular, tutuyorlar veya tutacaklar. Tabii biz komisyona bildiğiniz gibi girmedik. Başından beri bu ihanet komisyonunun nelere mal olduğunu ve olacağını anlattık ve anlatmaya devam ediyoruz. Dedik ki bu komisyon yasal bir komisyon değildir. Anayasal bir komisyon da değildir. Meclis iç tüzüğüyle de kurulmamıştır ve oylamayla da kurulmamıştır. Bu komisyon Meclis Başkanı Sayın Kurtulmuş'un imzasıyla kurulmuş gayri yasal bir komisyondur dedik. Ve bu komisyon dizayn edilirken iktidar bileşenleri A K P, M H P, D E M ittifakı belirledikleri isimlerle nitelikli çoğunluğu kazandılar veya belirlediler ve bunun üzerinden bir anlamda meşrulaştırmak için adımlar attılar. Hep söyledik. Bu bir ikna komisyonudur ve alınan kararları meşrulaştırmak için atılmış bir adımdır.
Biz bunları söyledikçe, sorular sordukça, eleştiriler yönelttikçe iktidar cenahı öfkelendi, kızdı. Zaman zaman da mahkemeye verdi bizleri, arkadaşlarımızı. Yeri geldi alçak dedi. Yeri geldi çakal dedi. Soru önergeleri verdik, cevap vermedi. Bu şekilde yönetmeye çalıştılar bu ülkeyi, meclisi ve süreci. Ve biz hep doğruları söylemeye devam ettik. Nihayet geçtiğimiz günlerde komisyon sözüm ona bir oylama yaptı. Utançlarından olsa gerek bu oylamayı da gizli saklı yaptılar. Ve buradan bazı milletvekillerinin İmralı'ya gitmesiyle ilgili kararları aldılar. C H P'nin katılmaması doğrudur. Ama keşke C H P bizim başından beri söylediğimiz gibi bu bir ikna komisyonudur. Kurgulanmış, ayarlanmış, planlanmış bir komisyondur. Buna girmeyin uyarımıza o günde dikkat etseydi. Ama takdir kendilerinindir diyorum. Şimdi İmralı Komisyonu gitti deniyor, gidiyor deniyor, gidecek deniyor. Birkaç sorumuz var kendileriyle ilgili. Madem yaptığınız iş doğru, madem kendinize güveniyorsunuz, madem çok güzel işler yapıyorsunuz, niye oylamayı gizli yaptınız? Neden milletten saklıyorsunuz? Neden? Çünkü isimlerinizin orada kayıtlı olmasını istemiyorsunuz. Bu ihanet sürecine terörist başının İmralı'daki cezaevinin kapısına yüz sürecek olan vekillerle ilgili verilmiş olan kararın altında imzalarınızın olduğunu torunlarınız bilsin istemiyorsunuz. Onun için gizli kapaklı yaptınız bu oylamayı. Ve neticede karar verildi. Şimdi deniyor ki helikopterle gidecekler. Niye karadan gitmiyorsunuz? Niye Mudanya'dan bir kostere binip gitmiyorsunuz? İp atmayı biliyordunuz. Kosterin de halatını atıverin İmralı'ya. Niye İmralı'dan kostere binip gitmiyorsunuz? Görülmek mi istemiyorsunuz? Bilinmek mi istemiyorsunuz? İmralı'ya giderken Mudanya'da şöyle bir çarşıya pazara da uğrayın. Millete sorun, nedir haliniz, nicedir haliniz diye bir sorun. Biz elli bin kişinin katilinin kapısına gidiyoruz. Ne diyorsunuz diye bir sorun bakalım millete, ne söyleyecekler. Açız, feryat ediyoruz, elli bin şehidin katilinin kapısına gidilmez mi diyecekler, yoksa gidin ne istiyorsunuz, ne istiyorsanız yapın mı diyecekler. Niye gizli kapaklı gidiyorsunuz? Niye göğsünüzü gere gere o kostere binip de biz gidiyoruz çok iyi bir iş yapıyoruz diyerek meydan okumuyorsunuz da kapalı kapılar ardında iş çeviriyorsunuz? Fotoğraf verilmeyecekmiş.
Utanıyor musunuz? Siz ki kaçakçılarla, siz ki uyuşturucu baronlarıyla, siz ki mafyayla, siz ki soyguncularla poz poz resim vermekten çekinmeyen bir güruhsunuz. Göğsünüzü gere gere, çekinmeden poz veren bir güruhsunuz. En son Dilovası'ndaki fabrika, yanan fabrika ve onun ortaklarının bulunduğu fabrikanın sahibi uyuşturucu kaçakçısı olduğu biliniyor. Bu fabrikada da korkunç ihmalleri var. Adamın sarayda resimleri var. Adamın bütün bakanlarla, İçişleri Bakanı, Maliye Bakanı, Dışişleri Bakanı, eski başbakan, herkesle çarşaf çarşaf resmi var. Utanmadan verdiniz bu fotoğrafları. Niye İmralı'da cani başıyla bu fotoğrafı vermiyorsunuz? Utanıyor musunuz? Niye? Peki bir video verecek misiniz? Video paylaşacak mısınız bu milletle? Bir zamanlar cani başını orada stüdyo kurdurdular. Adam oradan yaptığı yayınlarla bütün dünyaya mesajlarını verdi. Siz bu stüdyoda olmayacak mısınız? Onunla el ele göz göze resim vermeyecek misiniz? Niye korkuyorsunuz? Niye çekiniyorsunuz? Peki acaba şu soruyu soracak mısınız? Merak ediyorum. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Erhan Usta geçtiğimiz günlerde Sayın Numan Kurtulmuş'a bir soru sordu. Dedi ki biz sizin Öcalan sevdanızı biliyoruz. Fakat Öcalan'ın Numan Kurtulmuş sevgisi nereden geliyor? Kıyamet koptu. Mahkemeye verdiler, toplantılar efendim kesildi, ortalık ayağa kalktı. Diyebilirsiniz ki bizim terörist başıyla bir aramızda muhabbet yoktur. Onun da bize bir muhabbeti yoktur veya vardır. Hakaret bu diyorlar. Hakaretse niye gidip görüşüyorsunuz? Cevap vermek yerine mahkemeye verdiniz. Bari gitmişken onu da sorun. Hep söyleniyor ya, İmralı tutanaklarında iki bin on üç yılında terörist başı bir komisyon kurulsun diye oradan talimat vermiş. O komisyonda da Numan Kurtulmuş olsun demiş. Sorun bakalım gitmişken doğru mu yanlış mı? Komisyonu terörist başı mı istemiş? Veyahut da bu sevda nereden geliyormuş sorun. Yeni yeni öğreniyoruz. Terörist başının yanında yetiştirmiş olduğu Mazlum Abdi, P Y D Y P G terör unsurlarının Suriye'deki elebaşı, hala terör örgütü olarak tanınan P Y D Y P G'nin kırmızı bültenle aranan elebaşı açıklama yapmış. Diyor ki biz zaten İmralı ile görüşüyoruz. O da bizi davet etti. Biz de oraya gideceğiz diyor bir izin çıkarsa. Acaba bu ziyaretin ardından yenileri mi gelecek? Peki neyi amaçlıyorsunuz Allah aşkına? Derdiniz ne? elli bin kişinin katilinin ayağına savaş meydanlarında kurulmuş, savaşı yönetmiş Gazi Meclis'in saygın milletvekillerini gönderme iradesinin arkasında ne var? Nedir amacınız, niyetiniz nedir? Ben size söyleyeyim. Terörist başını baş müzakereci ilan etmek istiyorsunuz.
Ve terörist başını Büyük Ortadoğu Projesi çerçevesinde bölgede yaşayan bütün Kürtlerin tırnak içerisinde sözde kurucu önderi veya lideri olarak tayin etmek istiyorsunuz. Çünkü bu işin arkasında küresel oyun kurucular var. Başka koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni terör örgütü P K K ve elebaşıyla eşitlemek istiyorsunuz. Muhatap alınsın ve muhatap olsun, resmi görüşmeler yapılsın istiyorsunuz. Mazlum Abdi dedi. Biz Türkiye ile de görüşüyoruz. Yakında resmi görüşmelere de başlayacağız dedi. Kendi söyledi daha dün. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti terör örgütünü muhatap alacak ve resmi görüşmeler yapacak. Şimdi silah bıraktı denilen bir tiyatro oynandı milletin gözünün önünde. Kandil Dağı'nın eteklerinde inlerinden çıkan otuz terörist ellerinde Irak pazarında on dolara satılan keleşlerle bir şov yaptılar ve bir çanak içerisinde yakarak gördünüz mü bak silahları bıraktık dediler. Fakat birkaç hafta önce aynı örgütün bir başka çetebaşı Kandil'in eteklerinde bir basın toplantısı, sözde basın toplantısı düzenledi. Yanındaki elemanların hepsinin ellerinde kanas suikast silahları vardı. Amerikan ordusunda kullanılmış ve Amerikan ordusunun kullandığı son derece sofistike, dürbünlü M on altı silahları vardı. Bunlarla poz verdiler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne meydan okurcasına. Çünkü arkalarındaki irade öyle istiyordu. Ve bu alçaklarla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni eşitlemek ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile pazarlık ettirmek istiyorlar. İtirazımız onadır ve buna itiraz etmeye, gerçekleri milletimizle paylaşmaya devam edeceğiz. Son olarak komisyon üyelerinden bir talebim olacak. Gizli saklı gidiyorsunuz. Kimsenin haberi olmasın istiyorsunuz. Resim vermek de istemiyorsunuz. Ulaklık yapacaksınız belli. Ondan mesajları alıp getirip burada milletle paylaşacaksınız. Yani bir anlamda ulaklık yapacaksınız. Geçtiğimiz haftalarda bir başka ulağa mecliste gerekli cevabı vermiştim. Siz dönün, size de vereceğiz o cevabı. Fakat sizden bir ricam var. Aynı parlamentoda çalışıyoruz. İmralı'ya giderken şu resmi götürün. Şu resmi götürün. Ve o alçağın önüne bu resmi koyun. Deyin ki sen üç yüze yakın şehit öğretmenimizin katliam emrini veren bir alçaksın. Bunu kendisine söyleyin. Bugün Öğretmenler Günü, üç yüze yakın öğretmenimiz bu alçak terör örgütü tarafından katledildi. Mesela Necmettin Yılmaz, bu kardeşimiz pırıl pırıl Anadolu evladı, Türk çocuğu terör örgütü tarafından katledildi. Günlerce zulmedildi ve aziz naaşı dereye atıldı.
Aybike Yalçın pırıl pırıl öğretmen olduğu gün mesaj attı. Öğretmen oldum ben. Batman'a gitti. Alçak terör örgütünün hain kurşunlarında maalesef şehit oldu. Yasemin Tekin, Bayram Tekin öğretmendiler. Koşa koşa gittiler görevlerine. Terör örgütü alçak P K K lojmanlarını bastı. Hepsini tek tek katletti ve Yasemin Tekin öğretmenimizin karnındaki yavrusunu bile katletti. En son eşini katletti ki bütün bu katliama tanık olsun diye. Bir başkası Neşe Alten aynı şekilde yazdığı yazıda bir Türk çocuğu olarak baş öğretmenim Atatürk'ün izinden gideceğim söz veriyorum dedi ve göreve başladığı Diyarbakır'da tam yirmi beş gün sonra alçak terör örgütü tarafından katledildi. Ayşenur Alkan, o da Gaziantep'in Karkamış ilçesinde P Y D Y P G tarafından katledildi. Elimde liste var, tek tek çıkarttım, yüzlerce. Bunların her biri alçak terör örgütü P K K'nın katletmiş olduğu şehit öğretmenlerimiz. Görün bunları. Bunlar bu ülkeyi aydınlatmak için, bu ülkenin istikbalini tayin etmek için, yavrularımızı geleceğe hazırlamak için heyecanla, sevgiyle, muhabbetle, sevdayla, vatan ve bayrak tutkusuyla oralara koşmuş ve şehit olmuş öğretmenlerimiz. Buradan o alçağın kapısına yüz sürecek olan, koşa koşa oraya gidecek olan parlamentonun temsilcilerine sesleniyorum. O kanlı eli sıkarken bunları da gösterin. Türk milleti bu ihaneti asla unutmayacak ve yeri geldiğinde büyük bir ders verecek ve hesap soracaktır. Çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alabilirim, yoksa teşekkür edip ayrılacağım. Çok sağ olun.